Merhabalar değerli emekçi kardeşlerim. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Bildiğiniz üzere 4D işçileri, kamu işçileri, kamu çerçeve protokolünün en son sürecini merak ediyor. Bununla alakalı sizlere bir bilgilendirme yapmak istedim değerli emekçi kardeşlerim. Şimdi kuvvetle muhtemel bu hafta işveren kanadının, TÜHİS'in yapılacak olan kamu çerçeve protokolünde kendi teklifini sunmasını bekliyoruz. Sizlerin de bildiği üzere işçi tarafı bir teklif sundu. Bunun yanında da TÜHİS'in buna karşılık bir kendi teklifini sunmasını bekliyoruz. Öyle diyeyim. Burada şuna dikkat edeceğiz. Bu hafta TÜHİS'in kendi teklifini sunmasını bekliyoruz. Burada TÜHİS teklifini sunarken, yani işçi sendikaları tarafından verilmiş olan taslak teklifi değerlendirmiş olacaklar bunlar. Ve burada istenilen daha doğrusu zam oranları ve de bunun yanında diğer haklar adına işveren tarafı da, yani TÜHİS de burada kendi teklifini sunmuş olacak. Yani daha açık konuşursam sizin anlayacağınız dille işçi kesimi 2 lira istiyorsa TÜHİS buna ne cevap verecek? 2 lirayı kabul mü edecek? Kendi teklifi 1 lira mı olacak, 75 kuruş mu olacak veyahut da 1,5 mu olacak? Bunu göreceğiz bu hafta inşallah. Dolayısıyla TÜHİS'in sunacağı teklif, işçi kanadına sunacağı teklif çok önemli. Burada bir bütün olarak bunu ele alıp bunun bir ortalamasına ulaşma şansımız olacak. TÜHİS'in vereceği teklifi bekliyoruz değerli emekçi kardeşlerim. Eğer TÜHİS çok alt perdeden olaya girmezse, ortalama girerse bu sizin için çok büyük bir avantaj olacak. Bunu sizi bilgilendirmek adına paylaşıyorum. TÜHİS'ten bu hafta sonuna kadar bir kendi tekliflerini bekliyoruz. Bu teklif çok önemli. Neden? Orada aşağı yukarı deneyimimize de dayanarak sizlere ne gibi haklar gelebileceğini daha açık ve net olarak ifade edeceğiz. Bekleyip ve göreceğiz. Son durum budur değerli emekçi kardeşlerim. TÜHİS'in teklifinden sonra da önemli detaylı bir videomuz olacak. Bu konuda da bizi takip edin lütfen.
Bizler Huzurlu Sağlık Sendikası olarak emeğin ve emekçinin yanındayız. En ilk bilgileri de inşallah biz size vereceğiz. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum.